Herkese merhaba. Bu hafta yine sizlerden gelen sorulara cevap vermeye devam ediyoruz. Başka bir kullanıcımız not alırken ekranda sabit kalmasını istediğim bir tablo var. Bu tabloyu her seferinde yeniden çizmek istemiyorum. İçerisindeki verileri silmek istediğimde tabloda siliniyor ve her seferinde tekrar çizmek zorunda kalıyorum. Bu işlemin kolay bir yolu var mı diye sormuş. Aslında çok güzel bir soru. E, son güncelleme ile beraber e, kullanıcımızın talep ettiği şey aslında geldi. E, biz daha önceden bir tablo çizdik. Burada gördüğünüz tablo ve tablonun içerisini e, doldurduk. Aslında katmanları soruyor e, kullanıcımız. Şöyle şuraya tıkladığınız zaman burada gördüğünüz gibi katman bir, katman iki ve katman üç var. Katman birde sadece tablonun kendisi var. İsterseniz kapatalım. Görünmüyor artık tablo. Açtığımızda görünmeye başlayacak. Şimdi eğer siz katman üçteyseniz, katman üçü de kapatalım isterseniz. Katman üçte yazdıklarımız gitti. Geri getirelim. Diyelim ki bu tabloda bu tabloyu yeni bir prodüksiyon işi için değil başka bir iş için tekrar doldurmak istiyorsunuz. Ve dikkat edin, katman üçteyiz şu anda. Koyu bir şekilde gösteriliyor gördüğünüz gibi. Burada silelim. Bakın sildiğimiz zaman bu zayıf yönler kısmı silinmiyor. Tablo silinmiyor. Tabloyu da şöyle gezdirebiliriz. İçindeki yazılar siliniyor sadece. Neden? Çünkü sadece üçüncü katmandaki yazıları görebiliyor ve üzerinde işlem yapabiliyoruz. Dolayısıyla siz bir tablo hazırlayıp gördüğünüz gibi şunları kapatalım isterseniz. Böyle bir tablo hazırladınız. Bu tabloyu her seferinde kullanabilirsiniz. Nasıl kullanabilirsiniz? Şuradan yeni katman ekle diyerek yeni katman üzerinde yazıp çizip bunları tekrar silebilirsiniz. Alttaki katmanlara bir şey olmayacaktır.